Merhaba, ben Sevilay. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere e, ilik çalışmasını nasıl yaptığımı göstereceğim. Dün de söylediğim gibi dört diş haroşemi ördüm. Bakın iki, dört. dört diş haroşemden sonra nasıl ilmek açtığımı sizlere göstermek istiyorum. Yeleğimize e, ilmek çalışmasını nasıl yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Bunun için bir, iki, üç diş haroşemi ördüm. Bakın üç diş haroşemi ördükten sonra ipimi, bakın bu şekilde duran ipimi şişimin üzerine aldım ve iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bakın görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu bakın ilik yeri oldu. Bunun için sonrasında zaten üç ilmek oluyor yine. yedi ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. Bu da bizim düz şeridimiz. Örgümüzün ters yüzünde hepsini yine haroşe bir şekilde öreceğiz. Ee, onar diş arayla bu ilik çalışmasını yapacağız. Bundan sonra sayacağız. on dişten sonra tekrar ilik açacağız. on diş örüp tekrar ilik açacağız. Bu şekilde e, dört tane ya da beş tane oluyor diye düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum. dört tane ilik yerimiz, ilmek yani düğme için yerimiz oluyor. Onu biliyorum. dört tane. Evet, tam dört tane ilmek yerimiz, e, ilik yerimiz oluyor düğme için. Bunu dört defa tekrarlayacaksınız yani. Zaten diğer ayrıntılar aynen sol tarafında da gösterdiğim gibi cep ayrıntısı, daha sonra örmelerimiz, daha sonra kolda yaptığımız merdiven ayrıntısı ve kol kesimi diğer tarafla aynı durumda aslında. O yüzden size tek tek anlatmayacağım bunları. Biliyorsunuz, uzatmanın anlamı yok diye düşünüyorum. Size nasıl ilik açtığımı da göstereyim istedim. Daha sonra arkada arkayı nasıl öreceğinizi sizlere anlatacağım. Ve yeleğimizi bitirmiş olacağız. Bakın bu uzun tarafında hala ilmek alıp dönüşlerimiz devam ediyor. Bitmiş değil çünkü o. Bakın iki ilmek alıyorum. bir, İki ilmek aldım ve tekrar döneceğim. Bakın ilmekten sonra nasıl örüldüğünü, ilikten sonra nasıl örüldüğünü de sizlere göstereyim. Devamını siz yaparsınız. İlik çalışması bu şekilde bana çok daha kolay, çok daha rahat geliyor. Eminim sizler de çok rahat edeceksinizdir. Ee, bütün örgülerimde bu şekilde ilmek, e, ilik açmayı kullanıyorum. O yüzden e, dediğim gibi sizlerin de aynı şekilde rahat bir şekilde örmesini sağlamaya çalışıyorum. Bu şekilde rahat edeceğinizi düşünüyorum. Örgülerimde benim rahat ettiğim bir yöntem. Ha, isterseniz yazın, diğer ilik açma yöntemlerini de sizlere gösterebilirim. Ama bu benim hep kullandığım bir yöntemdir. Bakın bu öndeki düz şeridim. Öndeki düz şeridimi örgümün ters yüzünde ters bir şekilde örüyorum. Ve diğer ilmeklerimi haroşa olarak devam ediyorum. Bakın bu ilik. Önde ilik açmıştık hatırlıyorsanız, onu bu şekilde örüyoruz ve devam ediyoruz. Orada bir e, ilik açıldı şu anda. Evet. Bunun üzerine dediğim gibi on diş haroşeden sonra tekrar bir ilik çalışması yapıyorsunuz. Onar diş arayla bir ilik çalışması yapıyorsunuz. Bakın iliğim açıldı. Şu anda benim iliğim açılmış durumda. İlk ilmeğim, iliğimi açtım. Bunun gibi dört tane yapacağız. Onar diş arayla birer ilik açıyoruz. Aynı şekilde e, cep ayrıntımız, kol detayımız devam ediyor. Sol tarafta yaptığımız şeyin aynısını sağ tarafta da yapacağız. Şimdiden örmek isteyen, ören herkese kolay gelsin. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.